Selamlar. En çok sorulan sorulardan bir tanesi de E-Devlet'e PTT'den almadan şifreyle nasıl girerim? Arkadaşlar ben Kıbrıs'ta yaşıyorum ve PTT'ye gitmeden şifremi online bir şekilde oluşturabildim. Yani PTT'ye gitmeniz şart değil E-Devlet şifresi için. Özellikle HES kodu için lazım olduğundan beri çok fazla soruluyor. O yüzden size kısaca E-Devlet şifresini PTT'ye gitmeden nasıl alırsınız onu göstereceğim. Her şeyden önce giriş.türkiye.gov.tr'den buraya giriyoruz. Burası E-Devlet kapısının giriş paneli. Burada gördüğünüz gibi çeşitli giriş yöntemleri var. İlk başta şifre almadan internet bankacılığıyla girebileceğinizi söylemek istiyorum size. Bunun için Garanti, işte Akbank, Ziraat Bankası vesaire hesabınız varsa bunları kullanarak giriş yapabiliyorsunuz. Ama bizim amacımız yeni bir şifre oluşturmak. Yeni bir şifre oluşturmak için şifremi unuttum'a tıklıyorsunuz. Şifremi hatırlamıyorum diyorsunuz. Ardından sizden istediği bilgileri girmeye başlıyorsunuz. Burada TC nüfus cüzdanınız varsa, yani eski kimliğiniz varsa onun bilgilerini giriyorsunuz. Yeni kimliğiniz varsa da bu bilgileri giriyorsunuz hızlıca. Ardından devam ete tıklıyorsunuz ve size bazı iletişim bilgileri, kimlik detayı, güvenlik kodu ve şifre oluşturma veriyor. Bakın burada şifre oluşturma. PTT'ye gitmeden bu yöntemle şifrenizi online bir şekilde oluşturabiliyorsunuz. Çok basit. Bir diğer yöntem ise TC kimlik kartıyla giriş yapmak. Bu en kolay yöntemlerden de bir tanesidir bu arada. Kimlik kartı doğrulama işlemini yaparak direkt bu şekilde giriş yapabiliyorsunuz şifresiz olarak. TC kimlik numaramı girdim. Giriş yapa tıkladım. Burada bize diyor ki eğer E-Devlet kimlik kartı uygulamasını indirmediyseniz indirmek için tıklayınız. Bu uygulamayı indiriyorsunuz. Ardından işlem koduyla eşleştirip onay veriyorsunuz. Yani bu yöntemde Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartıyla giriş yapmanızı sağlayan bir yöntem. Aynı zamanda birkaç farklı yol daha var. Onları da göstermek istiyorum size. Bunlardan bir tanesi mobil imza. Bileniniz biliyordur. Telefon numarası yardımıyla giriyorsunuz. Bir diğeri e-imza. Bunu da bileniniz biliyordur ama en yaygın kullanılanı şifreyle giriş, kimlik kartı ve internet bankacılığı. En kolayını bana soracak olursanız kesinlikle internet bankacılığı. Nasıl oluyor kısaca onu da anlatayım size. Diyelim ben bir Ziraat Bankası kullanıcısıyım. Telefonumda Ziraat Bank'ın uygulaması var ve giriş yapılmış halde duruyor. E-Devlet'e girdikten sonra telefondan Ziraat Bankası'nı seçiyorum. Ardından otomatik olarak beni zaten Ziraat Bankası'nın ana sayfasına atıyor. Buradan kimlik numaram ya da müşteri numaram ve şifremle giriş yaptığımda otomatik olarak E-Devlet kapısına giriş yapıyoruz. Bakın bankacılık işlemlerine değil, E-Devlet kapısına atıyor otomatik olarak bizi. Şimdilik hepsi bu kadar. Umarım yardımcı olmuşuzdur. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yardımcı olmamı istediğin başka bir konu varsa yine yorumlarda belirtirsen sevinirim. Kanalımızı yeni açtık sayılır. Eğer abone olursan ve beğenirsen bizi mutlu edersin. Şimdi hoşça kal. Başka videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.